Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Günümüzde herkesin tek ortak noktası var. Para. Paranın çözemeyeceği iş yoktur diye duymuştum bir keresinde. Evet, bu bizim için de bir zamanlar öyleydi. Biliyor musunuz? Zamanla öğrendim ki aslında para yeri gelir, hayat kurtarır, yeri gelir, çok istediğin bir şeyi alır, yeri gelir, çok sevdiğin birini senden alır, yeri gelir, hayatını mahveder. Para siz değil, siz parayı yönetin. Şimdi size paranın aslında ne kadar korkunç bir şey olduğunu anlatacağım. İsmim Hayal, arkadaşım İnci, Ali ve Alp. Bizim bizden başka kimsemiz yok. Size kısaca hayatımızdan bahsetmek istiyorum. Ben anne ve babamı çocukken kaybettim. Ailemin tek çocuğuydum. Halamın yanında büyüdüm. Onun da benim gibi bir kızı var, Azize. Onunla kardeş gibi büyüdük. Halam bana annesizliği belli etmemeye çalıştı ama yine de annemin yerini kimse tutamaz. Halamın kocası ben büyüdükten sonra beni evlendirmeye düşündü ama ben istemedim. Bu olay bir iki kere oldu. Artık o evde yerim olmadığını anladım. Bir iş bulup o evden ayrıldım. İnci ve Ali yetimhanede büyüdü. Çocukluklarından beri tanıyorlardı birbirlerini. Alp ise üvey babasıyla son kavgasından sonra evden çıkmış ve bir daha da eve gitmemiş. Annesi onu aramış, eve gelme, yoksa senin için de bizim için de iyi olmaz demiş. Anlattığına göre üvey babası içip içip annesini, kardeşini dövüyormuş. O da dayanamamış, onu bir güzel dövmüş. O da gidip polise şikayet etmiş. Allah'tan polis eski bir tanıdıkmış da çok aramamışlar Alp'i. O aptal üvey babası kötü adammış belli ki. Hayat bizi bir şekilde karşılaştırdı. Biz şimdi bir aileyiz. Tam beş yıldır birlikteyiz. Hayat hepimize ortak bir oyun oynamıştı. Anne ve babamızı bizden almıştı. Hepimizin hayatında bir baba sevgisi, anne şefkati eksikti. En zayıf noktamız da buydu. Şu kocaman dünyada kim bilir ne biçim dertli insanlar var. Her şey bir tarafa. Anladık ki hayat sana şerefsizlik mi yaptı? Sen ona yapacaksın. Biz de hırsızlığa başladık. Ama öyle bildiğiniz hırsız değil. Soyacağımız evi ya da adamı önceden araştırıyorduk. O adam o parayı nasıl kazandı? Nasıl zengin oldu? Kimin ahını, kimin günahını aldı? Eğer gerçekten alın teriyle kazandıysa o parayı bizden yırttı demektir. Yok. Eğer o parayı alın teriyle kazanmadıysa işin rengi değişir. Tabii parasının hepsini değil, bir kısmını alıyoruz. Eğer daha çok alabiliyorsak ihtiyacı olan sokak hayvanlarına yardım ediyoruz veya yardıma ihtiyacı olan kim varsa. Bir gün eve geldim. Rahmetli ev sahibinin oğlu bizim evde. Rahmetli maalesef bir hafta önce ölmüştü.
Oğlu ise bizi evden çıkarıyordu. Mecbur bir şey diyemedik. Evden çıkmak için bir hafta istedik ama en fazla iki gün. Sonra eşyalarınızı kapının önünde bulursunuz dedi ve çıktı gitti. Bu soğuk havada nerede kalırız, ne yaparız bilemedik. Zaten nerede ters insan varsa muhakkak bizi bulur. Ertesi gün hepimiz evden çıkıp dağıldık ev aramak için. Akşama kadar ev bulamadık. Olmazsa internetten bakarız dedik. Ama bize uygun ev bulamadık. Çok yorgundum. Odama gidip hemen uyudum. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. İnci beni uyandırdı. Kalk kanka, çok iyi bir ev bulduk dedi. Yarı uyanık yatağımda oturdum. Bilgisayarı kucağıma koydu. Ev gerçekten de güzeldi ve fiyatı da uygundu. Tam beş yatak odası vardı. Dördüncü kattaymış. Eşyaları da tam. Hiçbir şey götürmeye gerek yok. Ama bu ilanı uzun zaman önce paylaşmışlar. Belki de çoktan tutulmuştur. Yarın gider bakarız. Tek şansımız buydu. Numara falan da yoktu. Ertesi gün erkenden uyandık ve hepimiz o evi görmek için gittik. Apartmanın kapıcısı bizi karşıladı. Evi görmek istediğimizi söyledik. Hiçbir şey demedi. Sadece biraz garip baktı. Bizi eve götürdü. Dördüncü kata merdivenle çıktık. Apartman o kadar sessizdi ki sanki hiç kimse yoktu. Sadece biz vardık. Evin kapısını açtı. Biz içeri girerken kapıcı kapıda bekledi. İçeri girmedi. Ev o kadar güzeldi ki tarifsiz, güzel kokuyordu ev. Büyük pencereleri, yepyeni mobilyaları, duvardaki güzel tablolar, içerisi sıcacıktı. Hayatım boyunca böylesine güzel bir ev görmemiştim. Hep televizyonda ya da fotoğraflarda görürdüm böyle güzel evi. Odalarda iki kişilik yataklar, tertemiz yatak örtüleri ve çarşaf. Bu evi tutmamamız için bir neden yoktu. Parası da o kadar uygundu ki istenen para bu evin sadece bir odasına yeterdi. Ama belki de yanlış anlamışızdır diye düşündük. Arkadaşlarla aramızda konuştuk. Eğer gerçekten de bu saray yavrusu o fiyataysa hemen şimdi taşınalım. Evi tutmak istediğimizi söyledik. Fiyatını sorduk. Bizim bildiğimiz fiyatı söyledi. Evin sahibiyle de görüşelim dedik. Adam, ev sahibi kimseyle muhatap olmaz ama derken bir ses geldi. Süleyman Bey, izin verin ben halledeyim. Siz işinize dönebilirsiniz. Teşekkür ederim dedi. bir seksen boylarında, esmer, yakışıklı, çok da çekici bir bey geldi. Gelin yukarıda konuşalım dedi. Yukarı çıktık. Aşağıdaki ev gibiydi ama o ev kadar güzel değildi. Bir iki imza attık. Bir aylık ödeme yaptık. Bize buraya başka eşya sokmamamızı söyledi. Sadece giyecek kıyafetlerinizi getirin. Apartmanda toplu olarak çok dışarıya çıkmamaya çalışın. İstediğiniz bir şey olursa da kapıcıya söylemeniz yeter dedi. Adamın ses tonu çok güzeldi. İnsanı büyülüyordu resmen. Oradan ayrıldık. Evimize gelip bir iki özel eşyamızı alıp kısa zamanda oraya yerleştik. Bir ay güzel, problemsiz geçmişti. Kiranın zamanı gelmişti. Paramız da yoktu. Pencerede oturmuş, dışarıda esen sert rüzgarın ağaçtaki son yaprakları alıp uzaklara götürmesini izliyordum. Bu yıl hava sanki eskisine göre daha soğuktu. Ali ve İnci içeride kocaman televizyonda çizgi film izliyorlardı. Alp yanıma geldi.
Elindeki sıcak içeceği bana uzatıp ne düşünüyorsun öyle kara kara dedi. Derin bir iç çekerek yeniden pencereden dışarı baktım. Sence ne düşünüyor olabilirim? Kirayı mı dedi. Evet, başka ne olacak? Böyle güzel, sıcacık evden bizi dışarı atmalarını istemiyorum. Hiçbirimiz istemiyorduk. Tam o sırada kapı çaldı. Ali seslendi. Bir şey mi istediniz kapıcıdan? Hayır dedik. Ali kapıya gitti. Bir anlık bir sessizlik olmuştu. Çizgi filmin sesi evdeki sessizliği bozuyordu. Çocuklar Scooby-Doo izliyordu. Orada korkunç bir yaratık onları kovalıyordu. Sizin ruhunuzu elime geçireceğim deyip kahkaha atıyordu. Bu sessizlik ve televizyonun tam da o sahneye denk gelmesi beni rahatsız etmişti. Ayağa kalkıp kapıya gittim. Ali salona geri geldi. Ne oldu? Kimdi gelen diye sordum. Hiç kimse değildi. Nasıl hiç kimse? Kapı çalındı ama dedim. Evet ama kimse yoktu. Komşu çocuklarından biri yapmıştır herhalde dedi. Her katta sadece bir daire vardı. Gece oldu. Saat iki üç arası gibiydi. Beni uyku tutmuyor. Kirayı düşünüp duruyordum. Yine o pencereden dışarı seyrediyordum. Sokaktaki gece lambası etrafı az da olsa aydınlatıyordu. Uzaktan çok güzel bir araba geliyordu. Bizim apartmanın önünde durdu. Hemen oturduğum yerden doğrulup o arabayı seyretmeye başladım. Uzun boylu, siyah paltolu biri arabadan indi. Arkası bana dönüktü. Arabadan indi ve öylece durdu. Sonra birden ani bir hareketle yüzünü döndü ve yukarı baktı. Sanki beni gördü ama bu imkansızdı. Ben dördüncü kattaydım. Hem de ışıklar kapalıydı. Belki başka bir şey dikkatini çekmiştir. Biraz öyle durdu, hiç kımıldamadan. Ben de olduğum yerde onu izliyordum. Biraz sonra gerçekten de beni izlediğini fark ettim. Korkuyordum. Apartmana doğru yürüdü. Tam rahat bir nefes alacakken kapı çaldı. O adam olamazdı. Bir saniye bile olmadı daha apartmana gireli. Ne çabuk buraya geldi. Yerimde öylece donup kalmıştım. Kapı yine çalındı. Yavaşça ayağa kalktım. Parmak ucumda kapıya doğru yöneldim. Kapının yanına geldim. Bir iki adım kalmıştı ki durdum. Nefesimi tuttum. Kalbimin çarpıntısını duyabiliyordum. Ve yine o ses. Kapı çaldı. Elimi kapıya uzattım. Tam açacakken Alp'in sesini duydum. Sen dur, ben açarım. Kapıyı açtı. Bir iki adım dışarı çıktı ve hemen de geri döndü. Hiç kimse yok hayal dedi. Tam kapıyı kapatmıştı ki zil bir daha çaldı. Bu sefer evdeki herkes uyandı. Alp yine kapıyı açtı ama kimse yoktu. Biraz kapı açık şekilde bekledik. Belki zil bozuktur. Kendi kendine öyle oluyordur ama hiçbir şey yoktu. Kapıyı kapatıp içeri girdik. Herkes odasına doğru giderken kapı yine çaldı. Bu sefer İnci benim elimi tuttu. Alp kapıya gitmek isterken Ali'nin kolundan tuttu. Bekle bakalım ne olacak dedi. Öylece kapının önünde bekliyorduk. Gözlerimiz bazen birbirimize, bazen de kapıya bakıyordu. Ama o zil sesi kesilmişti. En az bir saat bu zil sesi bizi uykumuzdan etmişti. Belliydi. Yarın o zil değiştirmek şart oldu. Sabah erkenden kalktık. Ali ve Alp dışarı çıktılar. İnci ve ben evde yalnız kaldık. İnci T V izlemekten bıkmıştı ki biraz kitap okuyalım dedi.
Salonun bir duvarının yarısını tamamen kaplamış kitaplıktan bir kitap aldı. Gelip kanepede oturdu. Ben de başımı onun dizlerine koyup uzandım. Okumaya başladı. Biraz sonra durdu. Bana biraz su getirebilir misin? Boğazım kurudu dedi. Tabii canım dedim. Mutfağa gittim. Geri geldiğimde başını kanepeye koyup uyumuştu. Ya da ben öyle sandım. Seslendim ama cevap vermedi. Ben de odama geçtim. Birden içeriden İnci'nin sesi geldi. Ne oldu kızım? Su getirmek için çeşmeye mi gittin dedi. Geri geldim. İnci oturmuş, elinde kitap bana bakıyordu. Ne bakıyorsun? Suyu alıp gelsene dedi. Aklım karıştı biraz. Gece geç uyuduğum için hayal gördüm herhalde diye düşündüm. Suyu getirdim. Hikayeye devam etti. Uykuya dalmıştım. Akşam oldu. Alp ve Ali de geldi. Yemeğimizi yiyip televizyon izlemek istedik ama elektrikler gitti. Pencereden baktık. Sokakta ışıklar yanıyordu. Sadece bizim apartmanda yoktu galiba. Biz de oyun oynamaya karar verdik. Doğruluk mu, cesaret mi oyununu? Mum yaktık. Başladık oynamaya. Aslında soracak pek bir şeyimiz yoktu. Sadece cesaret deyip biraz eğlenecektik. bir iki cesaret oyunu yapıp eğlendikten sonra sıra İnci'ye geldi. Doğruluk mu, cesaret mi diye sorduk. Doğruluk dedi. Bugün kitap okurken uykuya daldım diye sordum. Herkes sustu. İnci biraz düşündü ve hayır uyumadım. Ne oldu ki dedi. Hiç öylesine sordum. Sonra sıra bana geldi ve birinci kata inip geri gelmemi istediler. Kapıda beni bekleyeceklerine söz verdiler. Ben de evden çıktım. Bak sakın kapıyı kapatıp içeri girmeyin. Yoksa bozuşuruz dedim. Tamam hadi korkak olma bu kadar deyip gülüştüler. Aşağı indim hemen. Sakindi etraf. Kimse yoktu. Apartmanın kapısı açıktı. Dışarıda sert rüzgar esiyordu. Neden bu saatte bu kapı açıktı ki? Kapatmak isterken geçen günkü arabanın apartmana yanaştığını gördüm. Yine apartmanın önünde durdu. İçimden bir ses kaçmamı söyledi. Ama arabadan o siyah paltolu adam indi ve apartmanın kapısının önünde durdu. Korkudan mı yoksa soğuktan mı bilmiyorum ama titriyordu. Yüz yüze duruyorduk. Kaçmaya çalışırsam beni öldürebilir belki diye düşündüm. Bir iki adım geri atıp hızla yukarı doğru koşmaya başladım. Arkama bile bakmadım. Zorlukla nefes alıyordum. Kapının yanındaki çocuklar beni görünce güldüler. Ne oldu? Gitmenle gelmen bir oldu. Ne diyorsunuz siz be? En az beş altı dakika geçti dedim. Hayır, sen gittiğinde saate baktım. on iki otuz dörttü. Şimdi ise on iki otuz beş oldu dediler. Bunları düşünecek değildim. Kapıyı kapatıp eve girdik. Sakince odama girdim. Ertesi sabah uyandığımda öğlen olmuştu. Salona geldim. Kimse yoktu. Nereye gitmiş olabilirlerdi ki? Beni niye uyandırmadılar diye düşündüm. Evde sular kesikti. Elektrikler de hala yoktu. Sadece bizim evde mi? Yoksa başka evlerde de mi böyleydi? En iyisi bir aşağı kata inip sorayım dedim. Gece uyuduğum pijamanın üstüne montumu giyip çıktım. Aşağı kata inip kapıyı çaldım. on saniye falan geçmişti ki kapıyı oldukça yaşlı bir kadın açtı. Buyur evladım dedi. Teyzeciğim kusura bakma. Rahatsız ediyorum. Sizin elektrik ve su kesik mi? Elektrik dünden beri kesik. Bu sabah da sular kesilmiş galiba dedim.
Ben bunları söylerken kadın beni baştan aşağı süzdü. Pijamama takıldı herhalde diye düşündüm. Sorularımı duyduktan sonra kadın bir süre sustu. İçeri gel istersen, bir çay içelim seninle dedi. Kadının bakışlarını hiç beğenmedim. Yok teşekkür ederim, ben gideyim dedim. Yukarı çıktım. Elimi cebime soktum ama cebim boştu. Anahtarımı almamıştım. Telefonum da yoktu. Şimdi ne halt edeceğim? En iyisi kapıcıya bakayım. Onda vardır belki ama kapıcıyı bulamadım. Üst kattaki adamın kapısını çaldım. Biraz çaldıktan sonra ümidi kesmiştim ki geliyorum, bekle diye bir ses geldi içeriden. Kapıyı açtı. Belinde bir havlu, başka da bir şey yoktu. Kusura bakma, banyodaydım. İçeri gel istersen dedi. Yok, ben anahtarı evde unutmuşum da sizde yedeği var mı diye soracaktım dedim. Evet, olması gerek. Gel içeride bekle dedi. Yok ya, burası iyi demeye kalmadan kolumdan tutup içeri çekti. Kapıyı kapattı. Kanepeyi gösterdi. Sen geç otur, alıp geliyorum dedi. Ben de geçip oturdum. Kanepenin önünde bir küçük masa, onun önünde de baya büyük bir televizyon vardı ve çocukluğumda çok istediğim ama hiçbir zaman alamadığım PlayStation vardı. O sırada adam geldi ve anahtarı uzattı. Bir kahve içelim dedi. Anahtarı alıp hayır teşekkür ederim deyip evden çıktım. Evimin önüne geldim. Anahtarı ne kadar zorladıysam açılmadı. Ben ne yapacağım şimdi? Belli ki adam yanlış anahtar vermişti. O adamın evine yeniden gidemem. Ayıp olur. O kadından da biraz tırstım. En iyisi biraz bekleyeyim. Şimdi çocuklar gelir dedim. En az bir saat bekledim. Ne gelen vardı ne de giden. Çok da acıkmıştım. Dışarı çıkmaya karar verdim ama terliklerle ne kadar uzağa gidebilirdim ki? Hem nereye gidecektim? Çocukların nerede olduğunu bilmiyordum. Apartman kapısının önüne çıktım. Havada sert rüzgar esiyordu. Gökyüzüne baktım. Bu gece kesin kar yağar dedim içimden. Çok üşümüştüm. İçeri girdim. Yukarı çıkarken üçüncü katta durdum. Bu sefer kapıyı çalar çalmaz kadın açtı. Sanki beni bekliyordu kapının arkasında. Teyzeciğim, telefonunuzu kullanabilir miyim mümkünse dedim. Evet içeri gel dedi. Mecbur içeri girdim. İçerideki odayı gösterdi. Hemen telefonu elime alıp İnci'yi aradım. Alo İnci, kızım siz neredesiniz? Meraktan öldüm dedim. İnci, doktora geldik. Alp rahatsızlandı biraz dedi. Ben, bana da haber verseydiniz ya. Sabahtan beri sizi arıyorum. Benim telefonum ve anahtarım evde kaldı. Alt komşuya geldim. Eve ne zaman geleceksiniz dedim. İnci de bir iki saate geliriz. Sen oradan ayrılma. Başına bir şey gelmesini istemeyiz dedi. Telefonu kapattı. Ben de telefonu yerine bırakıp kadının yanına geldim. Arkadaşlarım gelene kadar burada oturabilir miyim? Sizin için de sorun olmazsa tabii dedim. Kadın sırıtarak yüzüme bakıyordu ve birden gülmeye başladı. Mutfağa giderken kalabilirsin tabii, hem de istediğin kadar dedi. Biraz gecikmişti ki elinde bir fincan kahveyle geldi.
İç yavrum, için ısınsın dedi. İçip içmemek konusunda kararsızdım. Kahve bardağıyla ellerimi ısıtırken evin her tarafına göz gezdirdim. Pırıl pırıldı her yer. Bu kadın yalnız yaşamıyor belli ki. Bu temizlik bu kadın işi değildi. Çünkü kadın çok yaşlıydı. Zar zor yürüyordu. Birden bardağın içine baktım. Kahvenin içinde bir şey vardı. Daha dikkatli baktığımda siyah saçlar olduğunu fark ettim. Elimden yere fırlattım hemen. Kusmamak için zor tuttum kendimi. Kadın sert bir tavırla bana bağırdı. Sen ne yaptın sersem dedi. Affedersiniz ama kahvenin içinde bir şey vardı. Bir bez verin hemen temizleyeyim dedim. Bez ve bir de içinde su olan kova getirdi. O leke oradan çıkana kadar burada kalacaksın dedi. Kovadaki su da kirliydi zaten. Biraz o kahve lekesini ovaladım ama daha da kötüleşti. Leke büyüdü. Bir deterjan falan verseniz iyi olurdu. Böyle sadece suyla temizlenmiyor dedim. Kadın öylece suratıma bakıyordu sinirli bir şekilde. Biraz ovaladıktan sonra artık kollarım yoruldu. Ayağa kalktım. Yeter ya, çıkmıyor bu. Size söz veriyorum. Yenisini alacağım. Arkadaşlarım gelir neredeyse dedim. Hayır, pisliğini temizle. Sonra da defol evimden dedi. Kadın içeri mutfağa gitti. Elimdeki bezi bir kenara fırlatıp kapıya koştum. Kapı kilitliydi. Hemen içeri telefona doğru gittim. Bir daha İnci'yi aradım. Alo, İnci lütfen çabuk gelin. Bu kadın aklını kaçırmış dedim. Doktora geldik. Alp rahatsızlandı biraz dedi. Kızım sen beni dinlemiyor musun? Halısına kahve döktüm. Temizleyene kadar beni bırakmayacakmış. Korkuyorum İnci dedim. Bir iki saate geliriz. Sen oradan ayrılma. Başına bir şey gelmesini istemeyiz dedi ve telefonu kapattı. O kadının sesini duydum. Hemen telefonu kapatıp yine halıyı silmeye gittim. Aklımda bir sürü şey canlandı. İnci neden öyle konuştu ki? Rüyada mıyım acaba? Ve birden kapı çaldı. Çok sevinmiştim. Kapı açılır açılmaz dışarı koşacaktım. Kadın kapıya doğru gitti ve kapıyı açtı. Elimdeki bezi yere bırakıp kapıya koştum ve gözlerimi yatağımda açtım. İnci beni uyandırmaya çalışıyordu. Gözümü açtığımda akşam olmuştu. Uyanır uyanmaz İnci'ye sarıldım. Gözlerim doldu. Ben buraya nasıl geldim dedim. Sen hep buradaydın zaten dedi. Alp nasıl oldu? Doktor ne dedi diye sordum. Ne doktoru? Anlamadım dedi. Nasıl yani? Siz neredeydiniz dedim. Ben ve Ali sabah markete gittik ve yarım saate döndük. Sen de gün boyu uyudun. Biz de sen hasta mı oldun diye merak ettik. Bir ara ateşin çıktı. Terledin ama şimdi iyisin galiba dedi. Başımı yastığa geri koydum. Gözlerimi tavana diktim. Yaşadıklarım rüya değildi. Emindim. Arkadaşlar korkmasın diye de bir şey demedim. Akşam yemeğimizi Alp olmadan yedik. Biraz işinin olduğunu söylemişti. Saat on iki oldu ve Alp geldi. Yüzü gülüyordu. İçeri girer girmez oynamaya, şarkı söylemeye başladı. Bizi de dansına eşlik etmemiz için davet ediyordu. Ne oldu anlat dedik. Biraz sevindikten sonra çok iyi bir iş bulduğunu söyledi. Hem de bize çok yakın bir yerde. Alp, oğlum gevelemeden anlatsana şu işi dedik.
Arkadaşlar, bu yaşadığımız ev ve bunun gibi birçok ev, apartman ve iş yerinin sahibi bir adam varmış. Duyduğuma göre adam iki yıl önce trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Adam eskiden çok fakirmiş. O kadar fakir ki sevdiği kızın ailesi kıza onu vermek istememiş. O da kendini öldüreceğini söylemiş arkadaşlarına. Birkaç gün ortadan kaybolmuş. Herkes onu öldü sanarken o çok ama çok zengin olup geri dönmüş. O zenginliğin sebebi asla bilinmemiş. Evlendikten sonra da karısı hamile kalmış ama bir gece karısı çığlıklarla evden çıkıp koşmaya başlamış. Bunun sebebi ise evde siyah gölgelerin kadının karnındaki çocuğu almak istemesiymiş. Kadın bir hafta sonra altı aylık bebeğini doğurmuş. Çocuk engelli olduğundan çok yaşamamış, hayatını kaybetmiş. Başka da çocukları olmadığı için arkadaşının bir oğlunu kendi oğlu gibi almış yanına. Neyse, bunlar bizi ilgilendirmez. Biz işimize bakalım. Şimdi o adamın karısı ve üvey oğlu bu apartmanda yaşıyor. Belki biraz, hatta daha fazla kendimiz için bir şeyler alabiliriz. Kızlar, duyduğuma göre adam çok yakışıklıymış. O adamı tavlama işi artık size kalmış. Esas iş de bizde. Yarından tez yok. İşe başlıyoruz dedi. Her zamanki gibi Alp plan yapmaya başladı. Öncelikle şu yukarıdaki adamın biz işimizi yaparken bizi rahatsız etmeyeceğinden emin olmalıyız. Biz o evde olduğumuz zaman kızlardan biri onu oyalamalı. Şu yaşlı kadın da herhalde dokuzdan sonra mışıl mışıl uyur. Uyumazsa da biz onu uyuturuz dedi ve gülüşmeye başladık. Ve en önemli olan adamın oğlu. İsmi galiba Vedat'mış. Peki şu yukarıdaki adamın ismi? O da Ayhan. Ali gülümseyerek, oğlum Alp, sen bu işi iyice ele aldın. Her şeyi öğrenmişsin dedi. Alp öğrenmek de olmuyor. Her zamanki gibi takım olmamız gerek ki işi düzgün sonlandırabilelim. Hatta belki şimdi biriniz şu adamın yanına gidip yarın için randevu alsanız dedi. Hangi adam dedi İnci. Şu yukarıdaki adam işte, Ayhan. Duyduğuma göre kızlarla arası peki. İnci bana baktı ve bu işi sen yap lütfen dedi. Ben de of ya, neden hep sapık işleri bana kalıyor dedim. İnci kolumdan tutup ayağa kaldırdı. Hadi sen yapabilirsin canım arkadaşım dedi. Saate baktık. Saat bire geliyordu. Saçmalamayın. Adam uyuyor bu saatte. Ne acelemiz var? Yarın giderim dedim. Hayır olmaz dedi Ali. Kirayı bir haftadır veremiyoruz. Her an kapımıza dayanabilirler dedi. Ama ne için gidip kapısını çalacağım ki adamın? Orasını da sen düşün artık dedi. Evden çıktım. Merdivenlerden yukarı doğru çıkarken ne diyeceğimi düşünüyordum. Bin türlü şey düşündüm ama en iyisi arkadaşlarım evde yok. Ben de anahtarımı evde unutmuşum. Arkadaşlarım gelene kadar burada kalabilir miyim diyecektim. Evet, en iyisi bu. Kapının önüne geldim. Ellerim titriyordu heyecandan. Zile bastım. Bir dakika geçmedi ki kapı açıldı. Buyurun dedi gülümseyerek. İyi akşamlar. Rahatsız ettim kusura bakmayın derken içeri gel istersen dedi. Oh be, iyi ki kapıda sorgulamadı beni. Biraz samimi olmaya çalışıyordum. Film izliyordum. Gel birlikte izleyelim dedi.
Bana neden geldin diye sormadı bile. Geç otur, geliyorum dedi. Kanepeye oturdum. Aksiyon filmi izliyordum. Biraz korkuyordum aslında. Bir iki dakika filme dalmıştım ki salonun ışığı gitti. Hemen yerimden fırladım. Korkma, ben kapattım. Işıkta film izlemeyi sevmem de dedi. Elinde patlamış mısır vardı. Yanıma oturdu. Çok güzel, parfüm kokuyordu. E, bu saatte neden uyumadın diyerek bana döndü. Ben televizyona bakarken gözünü bana diktiğini hissedebiliyordum. Elimdeki mısırı ağzıma tıkarken şey, arkadaşlar evde yok. Ben de anahtarımı evde unutmuşum. Gidecek bir yerim yoktu. Ne yapacağımı bilmedim. Rahatsız etmedim umarım dedim. Yok ya, ne rahatsız dedi. Kokusu adeta beni büyülüyordu. Saçlarımla oynadığını hissedebiliyordum. Eli ensemde dolanıyordu. Bu beni rahatsız etmişti. Biraz geri çekildim ve o an adamın ellerinin ikisinin de önünde olduğunu gördüm. Çığlık atarak ayağa kalktım. Ne oldu? İyi misin dedi. Bilmiyorum. Sanki biri bana dokundu dedim. Burada. Bizden başka kimse yok. Otur korkma. Senin ismin ne dedi. İsmim Hayal dedim. Kaç yaşındasın Hayal dedi. yirmi dört. Ya aslında sizinle şu ev kirası hakkında konuşacaktım. Biz biraz geciktirdik de. Mümkünse ev sahibiyle konuşup bir hafta izin isteyelim. Numarası falan yok mu dedim. Kira sorun değil. Ne zaman olursa o zaman ödersiniz dedi. Ev sahibi neden bizimle görüşmek istemiyor dedim istemsizce. Bu soruyu sorarken bile keşke sormasaydım dedim. O değil de siz onunla görüşmek istemeseniz iyi olur dedi. Neden dedim ona dönerek. Gözlerinin içine bakıyordum. Çok güzelsin dedi. İstemsizce gülümsedim. Televizyona doğru döndüm. Bir an buraya ne için geldiğimi unutuyordum. Bana bir bardak su getirebilir misin dedim. Elbette dedi o hoş sesiyle. Hemen toparladım kendimi. İki dakika geçmemişti ki bir bardak kırılma sesi duydum. İyi misin diye seslendim. Elimi kestim dedi. Hemen yanına gittim. Elini çok derin kesmişti. Hemen elinin kanını yıkayıp bağladım. Biraz kan kaybetmişti. Canı acıyordu. Onun yanında biraz kalıp gidecektim ama televizyona bakarken başını omzuma koydu. Elinin ağrısı azıcık geçmiş ve uyumuştu. Telefonumu alıp İnci'ye mesaj attım. Ben iyiyim, merak etmeyin. Geleceğim birazdan dedim. Film bitene kadar oturdum. Ayhan da iyice uykuya dalmıştı bana yaslanarak. Birden elektrikler gitti. Korkuyordum. Battaniyeyi üstüme çektim. Elektrikler gelir gelmez hemen eve gideceğim dedim ama uyuyakaldım. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Ayhan gitmişti ve bir not bırakmıştı masanın üstüne. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim prenses. Ayağa kalkıp evde biraz dolandım. Yatak odasına girdim. Çok düzenliydi. Biraz sağa sola baktıktan sonra bir kasa buldum. Kilitliydi. Belli ki içinde önemli bir şeyler vardı. Çok oyalanmadan evime gittim. Kapıyı çaldım. İnci hemen açtı. Kızım sen neredesin bu saate kadar dedi.
Onlara olanları anlattım. Ayhan'ın o adam için dediğini de dedim ama kimse önemsemedi. Sabah erkenden İnci güya tesadüfen o adamla karşılaşıyormuş gibi yapacaktı. Sabah erkenden kalkıp hazırlandı ve çıktı. on dakika sonra geri geldi. Adamın onunla hiç konuşmadığını söyledi. İnci yokmuş gibi davranmış. iki üç gün o adam evden çıkarken ve eve gelirken İnci onunla konuşmak istedi ama olmadı. En sonunda yine bir akşam saat on iki gibi İnci ile bu sefer gerçekten tesadüfen karşılaştılar ve sohbet ettiler. İnci çok heyecanlı anlatıyordu. İnci bizi evine davet ettiğini söylemiş. Tanışmak istemiş bizimle. Biz de olur dedik ama nedense yemeği gece on ikiden sonra gelmemizi söyledi. Çünkü o zaman işten geliyormuş. Ertesi akşam o eve gittik. Eve girer girmez güzel kokular geliyordu. İyi yemek pişiyordu. Garip olan şu ki rüyamda gördüğüm evle aynıydı. Bize yemek masasını gösterdi. Siz geçin, geliyorum ben de dedi. Adam Alp'in anlattığı gibi pek yakışıklı değildi ama normaldi işte. Yemekler ışıldıyordu resmen. Adamla bizle beraber oturdu. Hadi başlayalım dedi İnci. Hemen bir şeyler attı ağzına. Ben de eve göz gezdiriyordum. Çok garipti. Rüyamdaki evin aynısıydı. Belki de rüya değildi. Adam anne diye seslendi. İçeriden gelen kadını gördüğüm zaman bedenim buz kesti. Bu o kadındı. Rüyamdaki bizimle birlikte oturdu. Kolumdaki saate baktım ama saat durmuştu. Ben et yemeyi sevmem ve bu masadaki her şey et yemeğiydi. Ekmek de yok, su da yok. Bana bir bardak su verebilir misiniz dedim. Kadın mutfağa gösterdi eliyle. Mutfağa gittim. Kendime bir bardak su aldım. Su biraz garip kokuyordu. İçmedim. Masaya götüreyim bari. Yalanım çıkmasın dedim. Ve gelirken gözüm halıdaki lekeye takıldı. Yakından baktığımda gözlerime inanamadım. Benim döktüğüm kahvenin lekesiydi. Bu evde yoluna gitmeyen bir şeyler vardı. Masaya gittim. İnci bana bardağı sevdin herhalde diye gülümsedi. Anlamadım dedim. Su içtikten sonra boş bardağı getirmişsin dedi. Bardağa bakacakken o sırada kadın ve adam bana ısrarla o et yemeğinden yememi söylüyorlardı. Ben de midemin ağrıdığını, hiçbir şey yiyemeyeceğimi söyledim. İnci'nin ne dediğini anlam verememiştim. Bardak boş değil ki dedim bardağa bakarak ama bardak gerçekten de boştu. Ama o suyu orada koyduğuma yemin edebilirim. O sırada telefonum çaldı. Tanımadığım bir numaradan arama geliyordu. Birinci bölüm bu kadar arkadaşlar. İkinci bölüm için takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.